Kardeşim bu kadar abartılmaz ya. TikTok bir haftada ünlü olmak diye saniyenin bir videosu var. Evet, evet teyze çok abartmış. Bence teyze ünlülüğün gazına gelmiş arkadaşlar. <laughs> TikTok bir haftada ünlü olmak saniye. Bunu izleyin dediniz, izliyorum.
TikTok, virüsün getirdiği kaosla birlikte iki milyar indirime ulaşan, binlerce efektle her şeyi altmış saniye içinde çekebileceğiniz video paylaşım
iki milyar indirme. iki milyar. Kaç kişi indirdi lan TikTok? Ben söylüyorum, ben bir kere indirdim. Öyle kendim arkadaşlarım arasında makara video çektim, sildim mesela. Ya çoğunluk indirip bir siliyor yani. Bir merak var yani uygulamada.
platformu. Başlarda kimsenin arkasında R G B ışığı olmadan kurgusuz ve lip sync'den oluşan bir programken son yıllarda algoritma ve keşfetin gelmesiyle en büyük sorun karşımızdaydı.
Bizi keşfete düşürmüyorsun. Senin gibi programın
Flash'tan daha hızlı yükselen TikTok ve algoritması durmadan insanları ekranı kitlemeye yönelik içerik yapmaya zorluyor ve üretenler ise bütün kişisel saygınlıklarını keşfete çıkmak için bir kenara bırakıyordu. Uğraşılmamış ve anlamsız binlerce içeriğin inanılmaz şekilde beğeni aldığını ve Charlie adında birinin hep aynı danslarla yüz yedi milyon takipçiye ulaştığını gördükten sonra düşündüm. Gerçekten TikTok'ta ünlü olmak bu kadar kolay mı? Tamam, başlamadan önce halletmemiz gereken birkaç şey var. Gözlemek ve algoritma. İlk olarak TikTok'ta bir hafta boyunca on binlerce video izledim ve en çok izlenme alan videoların iki konsepte ayrıldığını gördüm. İlki cinsiyet odaklı, çıplaklık ve cinsellik
Evet bu arada bu doğru.
üzerine videolardı ve tight'ı kafama kadar çekerek izlenme almak kangren tehlikesi içerdiği için bunu yapamazdım. O yüzden ikinciyi denemem gerekiyordu. Kurgusal mizah ve çalıntı mimler. Neredeyse izlediğim her mizah videosunun ya kurgusal ya da yabancılardan birebir çalındığını ve yüz binlerce beğeniyi özgün olmadan aldıklarını gördüğümde yapacağım şeyi bulmuştum. Üreteceğim içerik konsepti gerçekten çok basitti. Yapacağım tek şey videoları tamamen bu şekilde kopyalamaktı. Yabancı videoları çalabilmek için bir hafta boyunca Instagram'da sadece yabancı meme videolarını beğenerek bir algoritma oluşturdum. TikTok
Tamam yani şimdi Instagram senin keşfetin ne kadar çok neye girersen ve neye vakit harcarsan ona göre video çıkarıyor. Beğendiklerine ve sürekli Aleykümselam Fulya Reis hoş geldin. Reis, Yüce Reis. Ona göre çıkarıyor ya. Şimdi onu yapmış. İzleyelim.
TikTok'ta çekeceğim içerikler çoktan hazırdı. Tek kalan şey takipçilerimden linç yememek için bilgilendirme canlı yayını açmaktı.
Tamam.
Arkadaşlar, açtığım TikTok hesabını tamamen deneysel içerik için açıyorum. Açacağım hesabında çekeceğim videoların tamamı kurgu olmakla beraber hiçbiri ciddi olmayacak. Tamam, her şey hazır. Bir hafta sürem var ve sadece kalitesiz video atarak ünlü olmam gerek. Kullanıcı adım aslında olmadığım yer, ben insanım testi, ilgi çekici bir yüz,
Kullanıcı adına cellat mı yazmış?
güzel bir profil dizaynı ve içerideyiz.
Karrayı tersten oku.
E, evet, büyük bir hata olacak. Tamam, saat şu an gece on iki geçti ve ilk videoya başlayabilirim. Gözlemlerime göre insanları olabildiğince ekranda tutmak büyümemizi sağlayacak tek şey. Ortalama bir TikTok izleyicisi hayal edin. Onu yatakta T-Rex gibi yatarken benim videomda nasıl tutabiliriz? Videoya yazı yazmak okumasını sağlar. Merak uyandırıcı konu ve yeniden izlenebilirlik. Gözünü kırpmazsan yarın çok iyi şeyler olacak. İlk atışa değer gibi.
Tamam şimdi video çalıyor.
Tamam, ikinci video da bitti. Yabancılardan arakladığım illüzyon videosu. otuz saniye noktaya baktırıyorum, sonra elleri falan dalgalanıyor işte, ne bileyim öyle. Sanırım bu iyi izlenebilir. Bütün gece yabancılardan video arakladım ve üç yüz bir takipçi olduk ve videolar ilk saatler için garip bir şekilde bayağı izlendi. Ama
O iyi izlenmiş bu arada oğlum. Yani üç yüz takipçili bir kanala göre iyi olmuş.
bayağı az takipçi geldiğini fark ettim. Az sonra uyumaya gideceğim ama şu an çok güzel bir gün doğumu var. Günaydın. Sadece üç saat uyuyan saniye karşınızda. Erken kalktım çünkü yapacak çok işim var. TikTok'a kendimi adamam gerek. Aynı zamanda dün yatmadan önce gün batımı güzel durduğu için öylesine video atmıştım. Ve sanırım gerçekten garip bir şey oldu. Video beş saatte yüz bin izlendi.
Wow.
Ve hızlı bir şekilde binlerce takipçi ve izlenme kazandım. Gerçekten beklenmedikti. Tamam, üç
Neden peki öyle olmuş?
Ve sanırım gerçekten garip bir şey oldu. Video beş saatte yüz bin izlendi. Ve hızlı bir şekilde binlerce takipçi ve izlenme kazandım. Gerçekten beklenmedikti. Tamam, üç tane daha video yükledim. İlki çalıntı meme, pandemiyle alakalı. İkincisi de çalıntı. Bunu yapmayan var mı tarzı bir şey.
Bunu çocuk ne yapmamış olamaz ya.
Ama bizi
Aa, ben o videoyu izledim. Şu siyahi çocuğun yaptığını izlemiştim.
üç tane daha video yükledim. İlki çalıntı meme, pandemiyle alakalı. İkincisi
Bak bunu izledim. Bu arada gerçekten de yemekhanede falan çok yapıyordum ben bunu ya. Böyle tak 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 yapıyordum.
de çalıntı. Bunu yapmayan var mı tarzı bir şey. Ama bizi üçüncüsü ilgilendirecek. Düetler genelde çok tuttuğu için Discord moduma düet yapmam için kurgu bir video çektirdim. Always put the face with the big bang.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Evet, tek yapmam gereken düet.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Kahverengi iki kapaklı, üstünde sarı deriler, yanında kırk iki tane fotoğraf var. Altında mor var, üç tane mor. Üstünde de bir de altında gri tight var. Sizi yıldızlar gök içinde her şey bakıyor. Merhaba. Küçük bir gelişme var. Bugün attığım son video zorbalıktan dolayı kaldırılmış. Ne alakası zorbalık ne? Nerede zorbalık var oğlum bu TikTok'ta? Tek yaptığım yüksek sesle konuşmak, başka bir şey yapmıyorum ya. Zorbalıktan silinen videomu fan sayfam paylaşmış. Ve büyük ihtimal onunki de zorbalıktan kalkar demiştim ama adamın attığı bir virgül iki milyon izlenmiş. Ve büyük ihtimal onunki de zorbalıktan kalkar demiştim ama adamın attığı bir virgül iki milyon izlenmiş. Benim attığım zorbalıktan silindi, adamı bir milyon izlenmiş. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? bir virgül iki milyon ne? Bana takipçi bile gelmiyor. Adam altı bin takipçi oldu. Her yer onu paylaşıyor. Ben, ben ne ben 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 neredeyim? Ve o kadar fazla fan sayfası ve fake hesabım var ki arama kısmında ben bile çıkmıyorum. Hiçbir yerde yokum. Algoritmadan tamamen
Abi senin challenge'ın daha zorunu yapıyorum. Senin fake'ini açıp bir haftada bir kalmaya çalışıyorum.
silindim. Deney gerçekten kötü gidiyor. Dün gece hiç uyumadım ve iki tane daha video yükledim. İlki annemin eve getirdiği, ödünç aldığı bir market arabası vardı. Onu işte çalmışım gibi yalan attım. Diğeri de çalıntı
<laughs> Çalmışım gibi yalan attım.
mizahi bir videoydu.
Neredeyim lan ben?
Ama garip bir şey var. İki videoda yüz bin izlenmeyi geçmiş ve yirmi bin takipçi olmuşum. TikTok'u gerçekten anlamıyorum. Bu nasıl bir... Dün attığım düet silindiği için yine düet videosu attım.
Aa, telefon.
Ama bu tutmadı gibi. O yüzden zeki davranmam gerekiyordu. Ve yabancılarda yeni patlayan Even aklıma geldi. Omegle'ye girdiği ve ona gülen birisini gördüğü TikTok'u milyonlarca beğeni aldı. Ama Türkiye'de bilinmiyordu. O yüzden yine Discord modumla Omegle'de birbirimizi aradık. Ve Omegle'de kendisini ararken karşıma Vales geldi.
Ha, şu an kayıtta mıyız?
Ha.
Videoyu kopyalamaya hazırdım.
İlk defa Omegle'ye giriyorum.
Tipiniz.
Gerçekten mi? Selam. E, tuvaletteyken aklıma TikTok geldi ve sanırım çok saçma bir şey yaptım. Klozette otururken düşündüm. Acaba on kilo sıçtım diyen insanlar doğru mu söylüyor? Ve tuvaletten sonra tartıldım. Kilom aynıydı ama bunu kurgulamam lazım. Çanta, içine on kilo un ve kurgu videomuz hazır. Kesin tutmayacak. Evet, TikTok gerçekten garip bir yer. Sadece sıçma kurgusuyla altı saatte bir milyon izlenme ve otuz bin takipçi olduk. Ve yorumlardaki herkes bence ne olduğunu bile anlamadı. Sanırım bir şeyleri anlamaya
Bu gerçek mi? D d d dostum bu, bu gerçek mi?
başlamıştım. Bu hype'ı iyi değerlendirmem gerek. Bu video kesin tutacak. Şimdi size bedava nasıl TikTok izlenmesi alabileceğinizi söyleyeceğim. İlk olarak bedava izlenme için rastgele bir takipçinizi seçiyorsunuz. Daha sonra I P adresiyle yaşadığı yeri bulun. Ailesinin yerini saptayıp hepsini teker... <laughs> TikTok'u kurallarına göre oynama vakti geldi. Hype'ı kaybetmemem gerekiyordu ve bize gerçekten herkese hitap edecek sağlam bir video lazım. O yüzden dün attığım Omegle videosunu değiştirmeye karar verdim. Videonun içine ise kalkmasını sağlayacak en ufak bir ayrıntı bile koymayacaktım. Hızlıca Omegle'de videomu çıkabilecek bir kadın aradım.
Ama bana başlamam gereken şeyi söylemen lazım.
Aha.
Tamam, başlıyorum o zaman.
Videoyu tamamen kopyalama zamanım gelmişti.
Full kurgu yapıyor ha?
İlk defa Omegle'ye giriyorum. Selam. Bir daha girmeyeceğim.
<laughs>
Gerçekten sıçarak nasıl ünlü olduğumu bilmiyorum. Video üç milyon izlenme oldu ve tamamen yalan olmasına rağmen birkaç Instagram sayfası paylaşmış.
Kurgu lan bu.
Bu şansı kaybedemem. Daha fazla içerik üretmem gerek. Kaan, bana TikTok fikir lazım.
Dur bir de ama biraz düşünmem lazım.
Oğlum niye beatbox yapıyorsun?
Şimdi bir diyalog olması lazım. Annenle ilgili falan böyle. Annene falan söyleyeceksin. Sevgilimle yeni ayrıldım. Kameraya depresif falan bak, tamam mı? O sırada annem diyecek ve bu gelecek ekrana. <laughs>
<laughs> Burada acı geliyor.
Bro. Günaydın. Dün gece yatmadan önce üç tane daha video attım. Dün attığım videolar yüz bini geçmiş ve kırk üç bin takipçi olmuşuz. Bugün yine
Oğlum harbi lan. Biz de mi yapsak lan kardeş?
çalıntı birkaç video yapacağım. Oley. Sanırım çok garip bir şey oluyor. Omegle videosu iki saatte sekiz yüz bin izlenme aldı. Yorumlardaki herkes keşfetten geldiğini söylemeye başladı. Ve Instagram'dan inanılmaz bir şekilde takipçi almaya başladım. Ve TikTok'ta saatler içerisinde on binlerce takipçi geldi. Sanırım bir şey başardık. Sanırım artık TikTok'ta keşfete
La yapar mıyım oğlum ben TikTok'ta falan içerik niye yapayım?
düştük. Videomu birçok edit sayfası sanki kendi videosuymuş gibi etiketlere boğmaya başladı. Ve videoya tek yaptıkları şey aslında şekilli yazı çıkarmak ve arka plana üzücü bir şarkı koymaktan ibaretti. Selam.
Milyonlarca takipçisi olan onlarca Instagram sayfası videoyu paylaşmaya başlamıştı bile. Tamamen kurgudan ibaret olmasına rağmen kimse bunu sorgulamayıp yorumlarda kıza sövüyor. D M'den ise birçok kız bana yakışıklı olduğumu söylemeye başlıyordu. Bir günlük de olsa her yerde ben vardım. Ama yaptığım her şey yalandan ibaretti. Sanırım bir şeyleri kanıtlamaya başladık. Bu şansı iyi kullanmam lazım. İçerik kusma vakti geldi.
Oğlum kıza yazık lan bu arada. Adam kurgu yapalım demiş, kız şey yapmış. Kıza ne sövmüşlerdir var ya, o kızın Instagram'ını falan bulup harbiden linçlemişlerdir kızı. Bari videoda falan bir söyleseydin kızı övselerdi oğlum. <laughs> Yazık kıza. Gerçi kızı nereden bulacak ki oğlum?
Günaydın. Bugün de yabancılardan çalacağım bir sürü içerik var. yetmiş altı bin takipçiyiz. Hadi başlayalım. Köpek balığıyla alakalı bir video.
Denizde ne yapıyorsun lan? Yüzüyor musun?
Üstünü değiştirmeyle alakalı video. Big Brain yapıldığı bir video. Eleştirisel bir sistem videosu. Sakın esnemeyin deneyi videosu. Kimse beni beğenmiyor videosu.
Beni kimse beğenmiyor.
Cenazemde ölü bir şekilde yatıyorumdur videosu. Daha çok içerik, daha çok içerik çalmalıyım. Günaydın. Bugün deneyin son gündeyiz. Ve son kırk sekiz saatte toplam on dört tane video attım. Ve içlerinden bazıları gerçekten inanılmaz derecede
Allah Allah. Değişik bir şey kardeş ya.
patladı ve paylaşıldı. yüz üç bin takipçi olduk ve bir buçuk milyon beğeni aldık. Bugün de birkaç tane daha video yapacağım ve acıma son vereceğim. Bir hafta boyunca TikTok'tan çalıntı ve uğraşılmamış videolar atarak ünlü olmaya çalıştım. Ve sonuç gerçekten komik, aynı zamanda üzücüydü. Yaptığım videoların tamamen kopya ve kurgu olması kimsenin umurunda bile olmadı. İzleyicilerin tek yaptığı yorumlarda random atmak ve övgü tükürmekti. Bu size ne kadar küçük bir detay gibi gelse de genele baktığımızda çok büyük bir sorun. Yapılan bütün içeriklerin birbirinin klonu olması çok büyük bir sorun. Yapılan komik olayların, üzücü videoların kurgu olması çok büyük bir sorun. Bu içerikleri üretenlerin ünlü olabilmesi büyük bir sorun. İzleyenlerin ise bunları gerçek sanması daha büyük bir sorun. Her gün binlerce içeriği gözleri kapalı bir şekilde ve hiçbir şeyin farkında olmadan izliyorlar. Tek yaptığı emek hırsızlığı ve yalan videolar olan içerik üreticilerine beğeni atıyorlar. Çünkü içeriklerin çalıntı veya kurgu olduğunu anlamıyorlar. Tamamen fiyaskodan oluşan bu hesapla bile bir haftada bu duruma gelebiliyorsam, tamamen yabancılardan aldığım Omega videosuyla ünlü olabiliyorsam, ortalıkta yüz binlercesi halen içerik üretmeye devam ediyordur. Senden sadece bir isteğim var. Lütfen böyle bir insana dönüşme ve böyle insanları sosyal medyadan sil.
Az siktir, silmiş mi hesabını? Çok güzel yapmış lan, helal olsun. Kral hareket. Harbi kral hareket yani. Buyurun izleyin. <laughs> Videosunu izlemek isteyenler bir selamla çakarsınız. <clears throat> Yani kardeşim aslında değindiği nokta çok doğru. Harbiden değişik bir devirdeyiz ya. Devrimiz çok değişik. Özellikle yani ne bileyim TikTok mesela hiçbir şey yapmadan adamlar harbiden şey yapıyor falan. Değişik ya. Yani şimdi ben böyle diyorum, biri oradan çıkacak diyecek ki sen de hiçbir şey yapmıyorsun falan. Ya ne bileyim ben artık anlamıyorum kardeşim nasıl bir şeyde olduğumuzu ya. Değişik. Ben o yüzden Twitch'i çok seviyorum.
Yani bu konuda da Twitch'i güzel buluyorum. Yani böyle ortamlara göre bence Twitch'in ortamı daha kaliteli bence. Çoğuna göre. Ben o yüzden Twitch'i gerçekten seviyorum. En azından böyle saçma sapan şeyler yapmıyoruz. O yüzden ben Twitch'ciyim kardeş. <laughs> Yani değişik oğlum. Düşünsene harbiden adam hiçbir şey yapmadan yüz elli bin takipçi alıyor. Ve milyon beğeniler, milyon izlenmeler alıyor. Yani devrimiz çok değişik. Harbiden bu TikTok çok değişik bir şey ya. Ya inşallah Twitch bozulmaz abi. Twitch yani zamandan zamana tabii ki büyüdükçe kötü bir kitle, değişik kitle, farklı insanlar tabii ki gelecek ama inşallah Twitch bozulmadan aynı çizgide devam eder. Ee, saçma sapan yayın insan yayın yapan insanların banlanmasını gördükçe ben de çok seviniyorum. Cinsel olarak kendilerini gösterip izleyici kasmaya çalışan insanları görüp banlandığını görünce çok seviniyorum mesela. Ee, şikayet de ediyorum öyle şeyler yapanları. Bence siz de şikayet edin. Twitch kurallarına ihlal bir şekilde, yanlış bir şekilde yayın yapan insanları. Burada herkes elini taşın altına koyacak. Yani yirmi beş liraya da neyse konuşmayacağım.